Evet, doğa sever arkadaşlarım. Bugün 11.06.2023 Pazar günü. Geçen hafta dediğim gibi mantarları biz küçükken koparmıyoruz, saklıyoruz. Bir hafta 10 gün sonra gelip alıyoruz. Mesela İskender abiye olsun bu mesajı. Yok işte mantarlar kurtlanmış artık bilmem zamanı geçmiş falan. Şimdi huzurlarınızla beraber açacağız. Siz de tanık olun. Ben Atilla arkadaşım. Böyle çarşıyla sakladık. Sizle beraber açıyoruz gerçekten. Nebatına. Gördüğünüz gibi <laughs> hala bu ayda bugünlerde toplamaya devam ediyoruz. Evet. Nasıl?
Maşallah, subhanallah.
Buraya bak, buraya, yüzüme bak.
Yani öyle Kurt olayı falan yok.
Maşallah.
Gördüğün gibi taptaze.
Gördün mü İskender Bey?
Bize diyorlar ya işte kurtlanmış, yok günü geçmiş falan. Öyle bir şey yok.
Böyle mesajlar atma bize.
Evet, temiz. Doğanın nimetleri son günleri dediğimize rağmen hala sakladıklarımız Evet,
Bugünü not et. 21-22 Haziran'da sana yine video atacağız.
<laughs> Özel.
Allah.
Tertemiz.
Ulan. Su var ya, ne fotoğrafların çıktı senin.
Görüşmek üzere.